Gerçekten çok teşekkür ederim. Sen olmasaydın çantam gitmişti. Hem telefonumu kaybedecektim, hem de hastaneden kalan borcum. Çok sağ ol.
Önemli değil.
Çok mu kötü? Bak inat etme. Şuradan bir hastaneye gidelim. Dikiş atılsa daha iyi olur.
Gerçekten iyiyim ben.
Benim yüzümden oldu zaten.
Sen düşünmesene bunları. Küçük bir kesik sadece, önemli değil.
Peki o zaman. Hoşça kal.
Görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Demek burada yaşıyorsun Zeynep ha? Yazık. Sana layık bir yer değil burası. Ama merak etme. Benimle birlikte çok daha güzel bir hayatın olacak. Çok daha güzel.
Aslı.
Hayırdır Emre Bey? Ne işiniz var burada?
Aslı bana yardım etmen gerekiyor. Zeynep'le barışmak istiyorum.
İyi de Emre, ben gerçekten anlamıyorum. Zeynep masum olduğunu sana anlatabilmek için günlerce peşinden koştu. Dökmediği dil kalmadı sana. Umrunda değildi. Ne oldu da birdenbire fikrin değişti?
Haklısın. Çok öfkelenmiştim. Büyük bir hayal kırıklığı yaşıyordum. Ama hata ettiğimi anladım. Aslı, inan bana ben Zeynep'i çok seviyorum. Ne olursa olsun ondan vazgeçmeyeceğimi anladım. Lütfen bana yardım et.
Bana söylediklerini ona da söyle o zaman.
Cevap vermez ki bana.
Aslında Zeynep'e yaşattıkların için hala sana çok kızgınım biliyor musun? Ama galiba haklısın. Bu aşkın yok yere bitmesine gönlüm hiç razı değil. Sen Zeynep'i gerçekten çok mu seviyorsun?
Çok. Hem de her şeyden çok seviyorum.
Tamam o zaman. Konuşacağım.
Çok teşekkür ederim. Göreceksin bak. Zeynep için o kadar büyük bir sürpriz olacak ki.
Tamam o zaman ben gideyim. Görüşürüz.
Görüşürüz. Ha Aslı, senden haber bekliyorum.
Kızlar, ben sofrayı toplayıp Ayşe teyzenize bakmaya gideceğim.
Ne olmuş ki anne?
Ay sormayın ya. Ne yapsak toparlanamıyor kadın, iyice ağırlaştı. Gideyim ilgileneyim ben.
Sen bırak o zaman Hülya teyze, biz Zeynep'le hallederiz.
Sen geçmiş olsun dileklerimizi ilet anneciğim.
Tamam iyi madem, hadi ben çıktım, hoşça kalın.
Ya Zeynep, niye inat ediyorsun? Emre gerçekten çok pişman görünüyordu.
Aslı sen beni anlamak istemiyorsun galiba. Hadi bana yaptıklarını, söylediklerini bir kenara bırakalım. Ya ilk fırsatta Cansu'yla yaşadıkları ne olacak? Bu öyle kolay bir şey mi? Hem şimdi ne oldu da birdenbire pişman oldun?
Ya başta ben de şüphelendim. Ama tavrını görünce, söylediği şeyleri de dinleyince ikna oldum. Hem çok kararlı görünüyordu. Seninle buluşup görüşmek istiyor. Hem ne var bir kere buluşsan?
Bizim için çok geç Aslı. Bazı şeylerin ne kadar istesek de telafisi olamıyor ne yazık ki.
Ama ya senin düşündüğün gibi değilse? Ya o Cansu yılanı yine bir oyun oynadıysa? Emre ile görüşmeden aralarında gerçekten ne olduğunu nasıl bileceksin?
Daha neler? Gidip bir de Emre'ye Cansu'yla aranızda gerçekten ne yaşandı diye mi sorayım? Emre benim kalbimi çok kırdı Aslı, çok. Ben onunla görüşmek, buluşmak falan istemiyorum.
Güzel. Benim düşündüğüm buluşma için uygun. Tutuyorum. Siz hazırlıklara başlayabilirsiniz. Yalnız masa düzeniyle bizzat ilgilenmek istiyorum.
Peki efendim, nasıl isterseniz biz başlayalım çalışmalara.
Buyurun. Buraya geleceksin Zeynep. Gelmek zorundasın.
Emre. Kusura bakma, ben sadece iyi olduğundan emin olmak istedim.
Çok iyi. Sen merak etme. Böylesi daha iyi oldu. Aptallık ettiğimi anladım. Eğer Zeynep'in gerçek yüzünü görmeseydim, onu unutmam çok daha zor olacaktı.
Canım benim, sen iyi ol da gerisi hiç önemli değil. Bıraktığın için teşekkür ederim. Görüşürüz. İşte bu harika oldu, harika.
Şu halime bak. Bu yaşıma geldim hala yerlerde sürünüyorum ya. Ah be Vedat. Ah be Vedat. Bana layık gördüğün şu hayata bak. Ama Cansu ile Emre evlensin. İki tane hizmetçi tutmuyor muyum?
Anne, ne yapıyorsun?
Pilates yapıyorum kızım. Bak. Yeni bir hareket çıkmış. Dize, bele çok iyi geliyor. Ama hiç merak etme, birazdan sana da yaptıracağım.
Anne ya.
Anne ya ne? Temizlik yapıyorum kızım. Görmüyor musun? Sen tabii evin kızı olarak daha önce hiçbir şey elini sürmediğin için ev kendi kendini temizliyor zannediyorsun ama öyle değil. Ben temizliyorum. Duyuyor musun ben?
Ben de sana harika bir haber vermek için koşa koşa eve geldim ama... İnsanda heves mi bırakıyorsun?
Aman iyi tamam, hevesli hevessiz. Söyle bakayım ne oldu?
Şimdi bak, bugün Emre Zeynep'i yine o çocukla gördü. Öfkeden deliye döndü. Bana dedi ki benim için Zeynep artık tamamen bitmiştir. Yani anlayacağın bu kızdan kurtulduk. Bitti bu iş. Ya.
Ay vallahi güzel habermiş. Ama sen yine de işini sağlama al kızım. O Zeynep denen kızın bir daha ortaya çıkıp çıkmayacağının garantisi yok. O yüzden Emre'nin yanından ayrılma. Yani erkekler bu dönemlerinde onun yanında olup onu teselli eden kızlara yaklaşırlar. Emre'nin etrafından sakın uzaklaşma, tamam mı benim güzel kızım?
Tamam anneciğim, o iş bende, sen hiç merak etme.
Tamam.
Hadi şimdi bu güzel haberi hep beraber kutlayalım. Koş içeriden bir toz bezi al, masanı falan tozunu alacaksın.
Öf anne ya, ben ne diyorum sen ne diyorsun?
Bana bak Cansu, bana oflama. Bütün gün temizlik yapmaktan canım çıktı zaten. Çabuk git içeriden. Kendine bir toz bezi alıyorsun. Çabuk çabuk çabuk. Demek artık Zeynep denen kızdan kurtulduk. Artık rahat etme sırası bizde. Ay yeter artık Vedat ya. Ya ben anlamıyorum bu yaştan sonra bu süslenme merakı nereden çıktı? Hayır sen gençken yüzünde yastık iziyle atardın kendini evden.
Ne oldu Esin'cim? Hı? Kocanı ayartırlar falan diye mi korkuyorsun yoksa?
Tatlım.
Hı.
Nerede o günler? Maalesef bu memlekette benden bir tane var.
Senin en çok da bu sabahları tatlı dilini seviyorum ya. Yani bal damlıyor ağzından. Bay bay.
Çıkmak bilmedi adam ya. Deli eder vallahi insanı.
Kahvaltı hazır mı?
Ev değil sirk mübarek. Günaydın benim güzel kızım. Nasıl uykunu alabildin mi?
Aldım, aldım. Sen niye sabah sabah benimle uğraşıyorsun? Kimi arıyorsun ki?
Annen sabah sabah ne işler hallediyor bir bilsen.
Fatmacığım, çiçeklere bir su ver. Sonra da bir kahve yaparsan içerim. Hemen yapayım. Yok, işin bitince yaparsın. Efendim Esin'cim?
Arzucuğum. Hayatım benim bugün sizin oralarda bir işim vardı da müsaitsen sana da uğrayayım dedim.
Tabii müsaitim, buyur gel hayatım.
Gelmişken Vedat'ın başhekimlik işini de konuşuruz belki ha?
Esin'cim, aslında o konuyu Cengiz'le Vedat konuşsalar daha iyi olur. Ama yine de sen gel konuşuruz. Gerekirse Cengiz'e de söylerim.
Tamam canım, görüşürüz.
Tamam, tamam bekliyorum. Esin Hanım geldi. Hoş geldin Esin'cim.
Hoş bulduk tatlım.
Hadi geç otur şöyle.
Şekerim, hep beraber bize ailecek yemeğe gelin ha? Hem Vedat'ın başhekimliğini konuşuruz hem de böyle beraberce güzel zaman geçiririz dedim.
Vallahi olur, niye olmasın? Hepimize iyi gelir. Biliyorsun bu aralar çok gergindik.
Hiç sorma şekerim. Hadi biz bir kenara da ben çocuklar için çok endişelendim. Yani Cansu'ya bakma sen öyle göründüğüne. O kadar kırılgan, o kadar nazlıdır ki. İçine kapandı çocuk birdenbire, helak oldu yani. Ben korktum. Ama neyse, sonradan toparlandı.
Canım benim ya. Demek o kadar etkilendi öyle mi? Ah.
Nasıl etkilenmesin şekerim? Zeynep'i Emre'nin başına ben musallat ettim diye kendini suçlamaktan helak oldu çocuk. Allah'tan mesele çözümlendi de hepimiz kendimize geldik.
Yani şu Zeynep meselesi kapandı çok şükür. Emre artık onun yüzünü bile görmek istemiyor. Hepimiz sonunda rahat bir nefes alacağız artık.
Zeynep'ciğim ne olacak gidip bir konuşsan Emre'yle?
İstemiyorum dedim Aslı. Gelme bu kadar üzerime ama. Neden bu kadar ısrar ediyorsun anlamadım.
Canım çocuk yardım istedi benden. Eve kadar bıraktı. Yol boyunca da dil döktü bana. Hem bu çocuğun seni deli gibi sevdiğine ikna oldum ben. Sadece bir kere görüşmek istiyor.
Bilmiyorum Aslı. Kafam gerçekten çok karışık. Bak biz aramız bozulduktan sonra kaç kere karşılaştık Emre'yle. Her seferinde anlatmaya çalıştım masumiyetimi. Bana iftira atıldı dedim. Hiç dinlemedi beni. Üstelik de çok kötü davrandı. Şimdi ne oldu böyle birdenbire? Cengiz amca arıyor. Emre'nin babası.
Ne duruyorsun, açsana hemen.
Efendim?
Nasılsın Zeynep kızım, iyi misin?
İyiyim Cengiz amca, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim kızım. Sesini duyayım diye aradım. Bu ara Emre'yle de konuşamadık. E ne var ne yok? Keyfin yerinde mi? Annen de iyidir umarım.
Çok teşekkür ederim. İyiyiz, bir sıkıntımız yok. Siz nasılsınız? Arzu teyze nasıl?
İyi iyi, bir yaramazlık yok. Ama ben senden şikayetçiyim.
Bir kusurum mu oldu yoksa Cengiz amca?
<laughs> Yok yok. Ama bizi ihmal ediyorsun. Ara sıra bize uğra da o güzel yüzünü görelim. Bak biz evlatlarımızdan ayrı kalmaya pek alışkın değiliz. Sen de bizim evladımız sayılırsın.
Çok teşekkür ederim. Bunları sizden duymak çok güzel.
Bundan hiç şüphen olmasın güzel kızım. Ha, bir de bir ara ayarlayın, annenle birlikte bize gelin bir yemek yiyelim, olur mu?
Tamam. İlk fırsatta inşallah.
Tamam kızım, görüşmek üzere. Hoşça kal.
Hoşça kalın.
Görüyor musun bak? Emre'nin babasının bile olan bitenden haberi yok. Hala sizi birlikte zannediyor.
Ne anlamı var ki bunun? Benim annem de bilmiyor sonuçta.
Çok anlamı var canım arkadaşım. İkinizin de bu işi kesin olarak bitirmeye gönlü razı değil. Bu çok açık değil mi sence de? Hala birbirinizi çok seviyorsunuz. Ya lütfen benim hatırım için bir kere görüş. Eğer bunu yapmazsan günün birinde çok pişman olacaksın bak.
Bilmiyorum Aslı. İnan ki bilmiyorum.
İki tane de mum olsun.
Hemen getiriyorum efendim.
Güzel günlerdi. Ama artık sana veda etme zamanı geldi Zeynep.
Ya ne diyorsun Zeynep? Emre bir daha karşıma çıkarsa ona ne söyleyeceğim?
Bilmiyorum dersin Aslı.
Ya bilmiyorum demek de biraz belirsizlik değil mi? Onun yerine tamam ikna oldu. Seninle buluşacak desem daha iyi olmaz mı?
Sen kimden yanasın Aslı? Emre'den mi yoksa benden mi?
Ben doğrudan yanayım Zeynep'ciğim. Doğru olan neyse iki medeni insan gibi oturup konuşmanız gerekiyor sizin. Hem ondan sonra istemezseniz buluşmazsınız bir daha. Kimse sizi zorlamıyor.
Affedersiniz. Zeynep Koç'u arıyordum. Kaç numarada oturuyor biliyor musunuz?
Benim.
Bu size hanımefendi. Şuraya bir imza alabilir miyim? İyi günler.
İyi günler. Kır çiçekleri. En sevdiğim şey. Bunu bir tek Emre biliyor.
Kart okusana bakalım ne yazıyor.
En güzel başlangıçlar için.
Ne demek şimdi bu?
Biz Emre ile barıştığımızda her şeye sıfırdan başlamaya karar vermiştik. Hatta yeniden tanışmıştık. Herhalde yine onu söylemek istiyor.
E ne güzel işte, baksana.
Bilmiyorum Aslı. Gerçekten ne yapacağıma karar veremiyorum. Of, bir bu eksikti.
Ya ne demek şimdi bu Zeynep?
Otobüse geç kalıyoruz demek. Yürü hadi.
Efendim?
Bora Bey, vermiş olduğunuz çiçek siparişi teslim edilmiştir.
Tamamdır. Teşekkür ederim. Kır çiçeklerini sevdiğini hiçbir zaman unutmadım Zeynep. Hiçbir zaman. Ama daha bu başlangıç.
Efendim baba.
Ha, Emre oğlum. Hastanemizin yeni ortağıyla tanışmaya gidiyorum. Hastaneye uğrayayım, seni de alayım, beraber gidelim mi?
Baba ben dışarıdayım. Önemli bir işim var. Sen benim yerime özür dilersin. Başka bir zaman telafi ederiz.
Hay Allah, gelseydin iyi olurdu. Ama gelemediğine göre mutlaka geçerli bir sebebin vardır oğlum.
Evet baba. Oldukça önemli bir işim var. Kolay gelsin sana.
Ya Zeynep hadi söylediği yere gidecek misin?
Bilmiyorum Aslı, bilmiyorum. Gerçekten ne yapacağıma karar veremiyorum. İçimde kötü bir his var. Sanki buluşursam çok pişman olacağım gibi geliyor.
Ha yok artık Zeynep. Ama senin bir inadın bir kere tuttu yani. Al arıyor işte. Ne diyeceğim ben şimdi?
Tamam ver bana ver. Şu sıkıntıdan kurtarayım artık seni. Efendim Emre.
Zeynep?
Evet benim. Ne istiyorsun? Neden doğrudan benimle konuşmuyorsun? Aslı zor durumda kalıyor.
Ben de öyle olmasını isterdim. Ama benimle konuşmak istemeyeceğini düşündüm. Zeynep, buluşmamız lazım. Benim için gerçekten çok önemli.
Niye? Daha konuşacağımız ne kaldı ki? Söyleyebileceğin her şeyi söylemedin mi bana zaten?
Yetmedi mi? Doymadın mı canımı yakmaya yoksa?
Ne olur böyle konuşma Zeynep. İnan bana söylemeyi düşündüğüm şeyleri daha önce hiç duymadın. İçimde kalsın istemiyorum. Lütfen gel. Biraz dinle, sonra yine gidersin istersen. Bir şey söylemeyecek misin?
Neredesin sen? Tamam. Tamam, geliyorum oraya.
Merhaba.
Merhaba.
Trafik işte. Kusura bakmayın. Umarım çok bekletmedim.
Yo, ben de yeni geldim sayılır. Hoş geldiniz Cengiz Bey. Buyurun.
Hoş bulduk, sağ olun. Rahmetli babanız çok sevdiğim bir dostumdu. En son cenaze töreninde karşılaşmıştık. Abinizin ani ölümü babanızı çok sarsmıştı. Daha sonra o da vefat etti. Allah rahmet eylesin.
Amin.
Ama hatırladığım kadarıyla abinizin ölümü şüpheliydi. Yani faili meçhul kalmıştı. Yani sonra bir gelişme oldu mu? Yani katil yakalanabildi mi?
Yok. Yakalanmadı.
Ah, kusura bakmayın, ben sizi üzdüm galiba. Neyse, bu konuyu kapatalım. Biraz işimize dönelim ha? Bugüne kadar karşı karşıya gelmemiş olmamız çok ilginç.
Haklısınız Cengiz Bey. Benim buradaki işlerle pek ilgilenme fırsatım olmadı. Açıkçası eğitimim için hep yurt dışındaydım. Fakat artık işlerin başına mecburen benim geçmem gerekiyor. Kusura bakmazsanız artık iş konusuna geçelim diyorum.
Aa, tabii tabii. Biz yönetim kurulumuzda görüştük. Yeni yapacağımız yatırımlarla büyüme yolunda çok iyi bir fırsat olacağını düşünüyoruz. Hatta sözleşmeyi yanımda getirdim. Arzu ederseniz.
Çok iyi olur.
Ha.
Siz de benim gibi hızlı sonuca gitmeyi sevenlerdensiniz.
Evet. Buyurun.
Teşekkürler.
Bu imzanın bizi yeni başlangıçlara götürmesini temenni ediyorum.
İnşallah.
Buyurun efendim.
Emre.
Hoş geldin. Senin için hazırladığım sürprizi nasıl buldun?
Çok güzel. Tıpkı eski günlerimizdeki gibi.
Yanlış anladın. Sürprizim o değil.
Ne peki?
Otursana. Lütfen. Eksik hiçbir şey kalmasın. Açık, ödenmemiş hiçbir hesap bırakmamak istedim. Aramızdaki her şey bitecekse bile arkamızdaki hiçbir şeyi yarım bırakmayalım istedim Zeynep.
Keşke bitmek zorunda olmasa.
Evet, keşke. Keşke. Ama önce bunu açmanı istiyorum senden.
Ne bu?
Açsana hadi.
Bu da ne demek?
Seninle oldukça uzun zaman geçirdik. Beraber güldük, eğlendik. Hiçbir hesabı yarım bırakmak istemem. Bu para senin. Beni eğlendirmenin karşılığı.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.